Rengarenk ve tek tip giyinen Samileri hadi yakından tanıyalım. Samiler Norveç'in, İsveç'in, Finlandiya'nın ve Rusya'nın kuzey bölgelerinde yaşayan Fin-Ugor kavimleridir. Norveç'in Finnmark idari bölgesinde, İsveç'in ve Finlandiya'nın Lapland bölgelerinde, Rusya'nın da Kola Yarımadası'nda yaşarlar. Nüfuslarının 80 bin ile 100 bin arasında olduğu tahmin ediliyor ve 60 bin kadarı Norveç'te yaşıyor. Genel geçim kaynakları kıyı balıkçılığı, hayvan postu ticareti ve hayvancılıktır. Hayvancılıkta yarı konar göçer ren geyiği yetiştiriciliği ön plana çıkar. Samilerin büyük bir bölümü tam zamanlı ren geyiği yetiştiriciliği ile uğraşmaktadır. Lapland, Latin kökenli bir terim olduğu için Samiler vatanlarının Lapland, kendilerinin de Lapon olarak nitelendirilmesini istemezler. Kendi dillerinde bu coğrafyanın adı Sapmi'dir ve burada yaşayanlara da Sami denir. Sami halkının geleneksel kıyafetine kofte ya da gakti denir. En eski zamanlardan beri ren geyiği güden Sami halkı çadırlarda, çim kulübelerde yaşadı ve sürüleriyle birlikte 5 veya 6 ailelik birimler halinde göç ederek ve yol boyunca avlanarak, balık tutarak beslendi. Samilerin dünyada hayvanları gütmeye ve evcilleştirmeye başlayan ilk halk olduğuna inanılıyor. Mallarını uzun mesafeler boyunca taşımanın bir yolu olarak kızakları çekmek ve vahşi ren geyiklerini sürülerine çekmek için ren geyiklerini evcilleştirdikleri biliniyor.